Ömer abi, tebrik ediyoruz. Çeyrek finaldeyiz. Neler söyleyeceksin? Bu lige nasıl yansıyacak?
İki taraflı bakmak lazım. Hem ikinci yarı başlarken moral, motivasyon, özgüven açısından hem de Türkiye Kupası'nda son şampiyon olarak güçlü bir şekilde yolumuza devam etme adına çok önemli bir beraberlik oldu. İlk maçtaki galibiyetin 1-0'lık galibiyetin avantajını bugün hem koruyarak hem de iyi futbol oynayarak tur atladığımızı düşünüyorum. O anlamda saha içinde mücadele eden tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Son şampiyon olarak bize bu yakışırdı. İyi oldu.
Gergin bir maç vardı Ömer Ali. İlk maçta öyleydi. İkinci maçta golden sonra taraftarlara suç işareti yaptın. Yanlış anlaşıldı. Bir gerilme oldu. Herhalde hoca da ikinci yarı senin üstüne oynarlar, kart gösterirler diye çıkardı.
Biraz. Evet.
Neler söyleyeceksin?
Devrede onu konuştuk zaten. Belki 45. dakikada da çıkabilirdi. Bir 10 dakika daha hem Yatabare tam anlamıyla hazır değildi. O anlamda bir 10 dakika daha devam ettim. Fakat bu gerginlik bizden ya da benden kaynaklanan bir durum değil. İlk maç burada olanları hepimiz hatırlıyoruz. Bir arkadaşımızı kaybettik aramızda. Bugün belki aynısı Vedat'ın başına gelebilirdi. Hakemler de bu konuda çok musamaha gösteriyor. Onlar da çok sert oynuyor. Aşırı bir gerginlik var. Bunun nedenini anlayamıyorum. Bilmediğimiz, anlamadığımız şeyler var. Biz takım olarak, şehir olarak bir yanlış bir şey mi yapmışız ya da onlara karşı Konya'ya geldikleri zaman öyle bir şey mi yapıyoruz?